Fosilleşmiş bir yapıyı da sizlere burada bu şekilde gösterebilirim. Bu kum yapısıdır arkadaşlar. İçerisinde bakın altın yapısı da var. Zaman içerisinde fosilleşmiş bir yapıya bürünmüş. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomu e, burada sonlandırıyorum ve tekrar başka bir videoya geçiyorum. E, şimdi bu videodan sonra yine çekeceğim bir videoda tespitini yaptığım ancak yakında gençler olduğu için e, rahatsız etmek istemedim. Hemen şimdi oraya doğru gideceğim. Orada size tonlarca ağırlığında bir buçuk iki tona yakın bir ağaç e, aki göstereceğim arkadaşlar. Ağaç fosili göstereceğim. Ve büyük kocaman bir ağaç fosilden bahsedeceğim arkadaşlar. <coughs> Maskeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Maskeleri lütfen atmayın arkadaşlar. Bunlar doğayı kirletiyor. Onlarca yıl, yüzlerce yıl onlar çürümüyor. Arkadaşlar lütfen yapmayın. Evet. Arkadaşlar e, hepinize e, bu tabii ki kaçar dakikalık video olduğunu e, kestiremiyorum. Deklanşöre bastım. E, aşağı yukarı bir saatlik bir çekim yaptım. kırk beş dakika bir saatlik bir çekim yaptım. Kaç tane video e, çıktıysa onları size ham şekliyle yayınlayacağım. Zaten söylediğim gibi bizde montaj yok. Evet, şöyle bir beş dakika kendime <clears throat> evet şöyle bir mola vermeyi <clears throat> düşündüm. Şöyle ben de bir şarkı vardır ya, ben de insanım, benim de hakkım var. Evet, biz de tabii yoruluyoruz. Ee, hem boğazımız yoruluyor, hem e, çekim yaparken elimizde koca bir kamera var. Evet, bugün tek başıma çekim yapıyorum. Yardımcılarım da yok. Ve ağzımın, dilimin, boğazımın yettiği kadar e, sizlere e, bu suların kenarına Balıkesir'in ve diğer dağlardan işte gördüğünüz gibi bu tip kayaların sökülerek getirildiğini, İstanbul'un hemen kulağının dibinde bir kulak küpesi gibi duran kayalardan, evet, Marmara'nın kenarından sizlere seslendik arkadaşlar. E, dolayısıyla da siz değerli seyircilerimize güzel videolar, keyifli bir e, e, video çekmek için, sizlere bilgi videoları aktarmak için e, bu zahmetlere katlanıyor e, ve bundan da mutluluk ve keyif alıyor. Her bilgi aktardıkça da e, sizlere bunu aktarmaktan büyük bir e, onur duyuyoruz. Çünkü sizler benim için önemlisiniz ve hepinizi önemsiyorum.
Evet. Dolayısıyla da şöyle inelim aşağıya doğru. Bir de bakalım denizin, evet, deniz anasının, denizin kenarındaki hemen midye kabuklarının, evet, çok tehlikeli. Bak buralar çok tehlikeli arkadaşlar. Bu gibi taşların üzerine basarken mümkün mertebe dikkat edin. Ayağınızın kaymasıyla korkunç derecede suya boca olabilirsiniz. Evet. Şimdi biraz mola vereceğim arkadaşlar. Mola verdikten sonra ne yapacağım? Tekrar çekime devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle bir şimdi bir hamlede çıkmam lazım. Çıktım. Bir hamle daha. Evet. Evet, şöyle altın yapısının üzerinde oturmak istiyorum arkadaşlar. Evet, biraz enerjimi alsın. Evet. Hayran kalıyorum arkadaşlar. İnanın ki böyle çekimleri yaptıkça hem hayran kalıyorum hem de bu bölgeden inanın ki ayrılmak dahi istemiyorum. Bakın. İşte görün işte altınları. Tıpkı kuyumcu dükkanında gibiyim. Evet, bunlar evet, çil çil altınlar arkadaşlar. Ha, bu e, yapının iç kısmında tıpkı bu şekilde katmanlar var. Her katmanda e, böyle altın yapısı oluşmuş. Tabi bunu biz ayrıştırırken önce kayayı kırıyoruz. Kayayı kırdıktan sonra kayayı mikronize hale getiriyoruz. Ondan sonra da altını çökeltiyor ve altını oradan alıyoruz arkadaşlar. Bu tabii ki biraz teknoloji isteyen de bir durumdur. Evet arkadaşlar, şimdi bir beş dakikalık bir mola vereceğim ve kameramı da kapatacağım. Ama dediğim gibi evet, sizler için her şeye değer arkadaşlar. Evet. Şöyle tekrar geldik. Çiğ çiğ pırıl pırıl altınlara. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi davranın. Çevrenizdeki kötüleri bertaraf edin, def edin. Kaç tane kötü varsa çevrenizde hepsinin popolarına birer tekme atın, gönderin.
İyilik ve sağlıkla e, kalın. E, size iyi davranan insanlara mutlaka siz de çok çok iyi davranın. Ama size gerçekten iyi davranmayıp dost görünen, alçakça düşmanlık içinden besleyenler varsa onları hemen sittir edin gitsin arkadaşlar. Evet. Bunu da bir dipnot olarak ne yaptım arkadaşlar? Hatırlatmış oldum. İnsan hayatı önemlidir. Materyallerden, altınlardan, gümüşlerden, elmaslardan, safirlerden, yakutlardan, zümrütlerden, serendipit taşlarından, hatta dünyanın en pahalı pembe elmaslarından daha değerli olan bir şey var arkadaşlar. İnsan hayatı. Evet, her şey insan içindir. Ancak mutlu olmak, huzurlu olmak istiyorsanız arkadaşlar, çevrenizde en ufak bir yaramaz insanı, para etmez insanı, hani derler ya kanı beş para etmez insanı barındırmayın arkadaşlar. Yani bilgi, deneyim, tecrübe paradır der İngilizler. Evet, buradan tekrar hatırlatayım. Bilgi, tecrübe, bilgi, deneyim, tecrübe paradır der. Ve adamlar, evet bakın dünyanın, Avrupa'nın, dünyanın değil de Avrupa'nın en güçlü ekonomisine e, sahip. Neden? Çünkü madenlerini çok iyi işletiyor. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl yanan bu altınları doğadan alıyorlar ve elmasları alıyorlar, işletiyorlar ve zengin oluyorlar arkadaşlar. Evet. Onun için dedikoduya değil arkadaşlar. Sizin hakkınızda söylenene değil. Siz kendinizi biliyorsanız siz kendiniz olun. Kendinizseniz sizinle ilgili kimin ne söylediğinin hiçbir kıymet harbiyesi yok. Evet, bakın. Evet, zaman zaman yer yer arkadaşlar e, en yakın ekmek yedirdiğim, e, yardım ettiğim, e, vefasız, haysiyetsiz insanlar benim çevremde de var. Hepsini ben sitir ettim. <laughs> Evet, hepsini, tamamını aşağı yukarı hiçbir tane bırakmadım. Özellikle bu bir iki sene içerisinde e, bu çevremdeki yaramaz, beş para etmez, kanı bozuk insanların hiçbir tanesini tutmuyorum. E, tabii ki iyi insanlar vardır çevremizde. E, bizim tabii ki genel olarak akademik çevrelerimiz vardır. Bu akademik çevrelerdeki insanlar da zaten herkesin kafası meşgul olduğu için kimse kimsenin hakkında e, bir e, kötülük düşünme gibi e, bir şey yok. Her insanda olduğu gibi tabii ki onların arasında da, o akademik çevrelerin arasında da kötüler vardır, mutlaka vardır. Ancak Beyinleri meşgul olduğu için, yani bizim hepimizin beynimiz hep meşgul olduğu için e, kimimiz işte benim gibi e, mesleğiyle alakalı doğada ekmeğini kazanırken, bir başkası masa başında evet kitaplar yazarken, bir başkası sınıfta, amfide öğretmenlik ve hocalık yaparken e, bizim tabii dedikoduya zamanımız yok. Ancak hakkımızda e, bazen işte dengesiz insan her yerde olduğu gibi işte bizim kanalımızı seyreden seyircilerimizin e, iyilerini tenzih ederek söylüyorum. İçerisinde kötüler de var. Bir bakıyorsun oradan çok biliyormuş gibi bu böyledir, şu şöyledir. <laughs> Ben bazen gülüyorum arkadaşlar. Ben bu işin uzmanıyım. Ee, ve bu işi doğada, doğada bakın işte adımımı attığım her yerde, her yerde bakın her yerde görüyorsunuz altına denk geliyorum. Bu bilgidir, bilginin eseridir. Bir bakıyorsun adam çıkmış oradan ahkam kesiyor. İşte şu şöyledir, bu böyledir. Ya çok biliyorsan bilgin dahilinde bir iş yap da para kazan bari hiç olmasa. Anladınız mı arkadaşlar? Yani oradan kendi kendine bir yorum yapıyor. Ya hocaya nasıl bir evet bir laf sokabiliriz filan. E bana değil kendine sokarsın lafı. Niye? <laughs> Çünkü ben biliyorum zaten. Evet. Yani doğada evet, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın. Kuarsit ve altın yapısını hepsini bir arada görüyorsunuz. Hemen yanı başında da çakılımsı bir oluşum var. İşte bu. <coughs> Evet arkadaşlar. Dediğim gibi kötüleri çevrenizden defedin gitsin. Hiç uğraşmayın. Ee, ekmeğinizi yiyorsa, arkanızdan kuyunuzu kazıyorsa, aleyhinizde konuşuyorsa onu hemen siktir edin gitsin. Aynen böyle. Hiç kibarlığa gerek yok. Hemen siktir edin gitsin. Hiç çok tutmanın veya bir dakika bile tutup o bir dakikanızı kaybetmenin bir mantığı yok. Kim olursa olsun. İster yerli, ister yabancı, ister kendi insanınız, ister kan bağınız olan insan. Hemen defedin gitsin. Ben <clears throat> tüm dünya toplumlarının sosyolojik yapısını, evet, gen haritasına kadar çıkardım arkadaşlar. İddia ediyorum. Çok çeşitli toplumlarla çalışmalar yaptım. Çok çeşitli toplumlarda insanlar tanıdım. Ve şunu gördüm. Biz farklı bir toplumuz. Evet, iyiliği severiz filan ama içimizde böyle birbirimizi çekemeyen, dedikoducu, alçaklık yapan bir sürü insan kaynıyor. Bunları siktir edin gitsin. <laughs> Kibarca öyle diyorum. Tabi bunun kibarlığı olmaz da hemen defedin gitsin. Hiç tutmayın arkadaşlar. Yani hoca bunu söylüyorsa kulağınıza küpe olsun. Evet arkadaşlar. Hoppa.
Evet, Marmara'nın kenarında siz kıymetli ve değerli seyircilerimize çok güzel bir video hazırladım. Şimdi bundan sonra çekeceğim video daha önemli arkadaşlar. Neden? Çünkü size bir sürprizim var. Bundan sonra yayınlayacağım videoda size bir sürprizim var. Altına da başlık olarak sürpriz video dediğim ve tamamını getirdiğim videoya dikkatli seyredin. Bu anlatımımızda e, sizlere e, Balıkesir'in dağlarından koparılarak hemen İstanbul'un batı kısmına doğru, evet, orada e, gördüğünüz gibi kaya yapılarından söz ederek anlatımlar yaptım. E, beni izlemeye devam edin. Elmas Nasıl Bulunur kanalına abone olun. Abone sayımız e, çoğalsın arkadaşlar. Çoğalsın. Birbirinize de tavsiye edin. Çünkü bizim kanalımız bir gün iki gün seyredilecek bir kanal değil. Ömür boyu bizden sonra da nesilden nesile aktarılacak bir kanaldır arkadaşlar. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunarken hemen şurada evet bir enteresan bir şey var. Ona da bir dokunarak bakın kaya yapısı oradan kopmuş. Onunla videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, katman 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 olan evet bir yerde evet videomu bununla sonlandırmak istiyorum. Bakın hemen kaya buradan kopmuş. Evet. Hemen koskoca on tonluk on beş tonluk bir kayadan kopmuş. Hemen dokunsanız düşecek ama ben dokunmayacağım. Bununla sonlandırıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bundan sonraki videoyu mutlaka izleyin. Çünkü size bir sürprizim var. Hoşça kalın. Ha unutmayın arkadaşlar. Hepinize sesleniyorum. Ee, bunu tabii ki işlemem lazım bu videoda. Arkadaşlar tabii ki herkes istediği kanalı seyredebilir. Bizim zaten seyirci kitlemiz bellidir. Ancak e, arkadaşlar bilinçsiz videoların size faydası yok. Bilinçsiz olarak çekilen hiçbir videonun size faydası yok. Diğer kanallardan söz ediyorum arkadaşlar. Çünkü kimseyi karalama gibi bir derdim yok. Ancak zamanınızı ve o yüklediğiniz e, paketler var ya, internet paketler, internet paketinize yazık olur. Siz tabii ki her şeyi e, kimi seyredip kimi seyret, seyretmeyeceğinizi bilen insanlarsınız. Ancak benim size tavsiyem, kim olursa olsun arkadaşlar, kesinlikle gereksiz videoları ve Gereksiz kanalları seyredip de o alnınızın teriyle kazanmış olduğunuz internet paketlerinizi boşuna harcayıp zamanınızı da boşuna harcamayın arkadaşlar. Evet. Bir başka videoda tekrar birazdan size bir sürprizim var. Bir sürpriz videosu çekeceğim. Evet. Başka videoda görüşmek dileğiyle hepinize Marmara'nın kenarından seslendim. Güneşin çok güzel olduğu, nefis havanın olduğu bir günde her ne kadar terlesek de sizler için gerçekten değer ve sizler için bu videoları hazırlıyoruz. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın diyorum. Bundan sonraki videomu mutlaka seyredin. Elmas Nasıl Bulunur kanalına aboneliğinizi, aboneliğinizi yapın. Ee, bildirimlerinizi de açın arkadaşlar. Yeni yüklediğimiz videolarımız sizlere ulaşsın, bilginiz olsun. Siz de onları seyredin, bilgi sahibi olun. Siz de çıkın doğada veya deniz kıyılarında denizin güçlü dip dalgalarının getirdiği birazdan büyük bir